Merhaba arkadaşlar. Ceyda bugün nereye gidiyorsun?
Parka.
Evet, Ceyda bugün parka gidiyor. Şımam.
Aslan benim dişim çok güzel.
Evet, Ceyda'nın dişleri çok güzel. Parkta nelere bineceksin?
Parkta oynayacağım.
Ceyda parkta oynayacak.
Anne burada oynayacağım.
Hadi orada oyna bakalım. Hadi gel. Ceyda parka doğru koşuyor. Yavaş, beni bekle. Hadi gel.
Anne, anne Bu sancak.
Evet, kedi salıncak. Bakalım neredeymiş kedi?
Dedi burada.
Evet, kedi salıncak. Ceyda kedi salıncakta sallandı. Hadi gel şimdi diğer parka gidelim.
Değil. Ana bak.
Hadi bak bakalım bana orada. Ceyda neredesin?
Buradayım.
<laughs> Neye bindin sen? Neye bindin?
Bunu
Hadi şimdi diğer parka gidelim. Hadi gel. Tırmanacak mısın bir daha? Hadi tırman bakalım. Sonra diğer parka gidelim mi? Hoppa.
Ben aşağıdaydım. Ben aşağıdaydım.
Sen aşağıdasın. <laughs>
Anne, anne bana bak.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer parkımıza geldik. Bakalım Ceyda ilk neye binecek? Köpek mi var? Ceyda hadi gel kay anneciğim.
Ne?
Hadi kay bakalım.
Anne.
Hadi çık. Hadi çık kız. Yavaş. Hangisinden kayacaksın? Ceyda. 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 Hadi kay bakalım Ceyda. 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 Hadi kay bakalım. Hadi kay bakalım. Hadi gel. Hadi bir, iki, üç. Tut elimden tut hadi. Hadi gel. Hadi hadi. Biraz gel, biraz gel. Hadi. Hadi hoppa. <laughs>
Gibi.
Hadi bu sefer git de sarıdan kay.
Okuyor.
Hadi gel bakalım. Hadi tut elimi sen benim. Hazır mısın?
Evet.
Bir, iki, üç. <laughs> Aa, ne çizmişler buraya? Gü- güneş çizmişler.
Çiçek. Ah, bu da çizmiş.
Evet, oraya da çizmişler.
Çiçek çizmiş.
Çiçek çizmişler. Hadi gel çiçeklere bakalım. Nerede çiçekler Ceyda?
Burada.
Göster bakalım. Parkta çok güzel çiçekler var. Çiçekleri koparmıyoruz. Tamam mı? Sadece seviyoruz.
Aa, çiçek.
Evet, çok güzel çiçekler. Koparma anneciğim. Koparma, tamam, başka koparma. Hadi gel.
Benim çiçek yok.
Evet Ceyda. Ceyda nereye geldik?
Hı?
Neresi burası?
Burası ev.
Burası park.
Burası bak.
Hadi Ceyda ile saklambaç oynayalım. Hadi ben sayayım, sen saklan, tamam mı? Hadi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Saklandın mı? Saklandın mı?
Dede.
Evet arkadaşlar, Ceyda saklandı. Şimdi ben onu bulacağım. Acaba nerede Ceyda? <laughs> Ceyda buraya saklanmış. Ceyda'yı buldum.
Tabe tabe.
Sobe. Hadi bir daha sayayım mı?
Evet.
Hadi bir daha sayıyorum. Ceyda saklansın. Bu sefer başka yere saklan, tamam mı?
Tamam.
Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Saklandın mı?
Ceyda saklandı arkadaşlar. Şimdi ben onu bulacağım. Aha, buldum Ceyda'yı. Sobe. Çok kolay yerlere saklanıyorsun sen. Hadi gel salıncaklar boşaldı. Koş sallanalım. Evet arkadaşlar, bu kadar saklambaç yeter. Şimdi salıncağa gidiyoruz. Hangisine bineceksin? Maviye mi turuncuya mı? Hı? Hangi renk salıncak?
Bebek, bebek sancak.
Hangi salıncak?
Bunu bebek sancak.
Köpek salıncak. Hadi o zaman köpek salıncağa binelim.
İçinden ne var?
Hadi bin bakalım. Ceyda sallanıyor. Ha? Güzel mi sallanmak? Ne söylüyorsun? Hı? Neyi söylüyorsun? Hadi gel tatravalliye de binelim. Kimse yok orada. Tatravalliye binelim hadi. Ha? Salıncak mı istiyorsun? Tamam, salıncağa devam edelim o zaman.
Hayır.
Hmm.
Baba, baba. Hayır. Hadi ben geçeceğim. Hayır ben gir gir. Gir. Giriyoruz şimdi.
Şimdi diğer parkımıza gidiyoruz.
İkinci parkı burada.
Bu kaçıncı parkımız?
İkinci parkta.
Üçüncü parkımız. Ceyda hazır mısın?
Evet.
Hadi kay bakalım.
Biniyorum makinesine.
Hadi gel bakalım. Bir, iki, üç. Hadi.
Gidiyor.
Ceyda geliyor.
Hadi gel Ceyda, file binelim. Ceyda file binelim hadi.
Şimdi
Fil nerede? Fili bul bakalım. Aa, horoz varmış. Hadi horoza binelim. Hadi bin bakalım.
sonra Beşiktaş bana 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 bana
Evet, hadi bin bakalım.
Şimdi
Sırada hangisi var?
şimdi
Sırada fil var.
şimdi
Arkadaşlar Ceyda parkta eğlenmeye devam ediyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ceyda bay bay yap bakalım.
bye bye.
Bay bay yap bakalım. Bay bay arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ceyda'nın restoranına hoş geldiniz. Bugün ben Ceyda'nın restoranında ben Ceyda'nın restoranında yemek yemeye geldim arkadaşlar.
Asla asla asla.
İlk önce Ceyda'nın mutfağını bir inceleyelim. Çünkü hijyen çok önemli. Bakalım her şey hijyenik mi? Evet, her şey çok güzel görünüyor Ceyda.
Bardakta da tuttum.
Evet.
Anne.
Ceyda'nın mutfağı çok güzel görünüyor arkadaşlar. Ceyda da önlüğünü giymiş. Restoranında çalışmaya, yemek yapmaya hazır. Bakayım Ceyda önlüğüne. Çok güzel. Şimdi ben müşteri olarak geldim. Burada yemek yiyeceğim. Masama oturdum. Bakar mısınız? Menüyü alabilir miyim?
Evet.
Evet arkadaşlar, menüyü aldım. Bakalım menüde neler varmış. En güzel yemeğiniz hangisi? Ben hangi yemeği yiyeyim?
Hmm. Mısır.
Mısır mı? Hmm. Evet arkadaşlar, ben mısır yemek istiyorum. Menüye şöyle bir baktım. Bir tane mısır alayım. Bir de balık var mı?
Ha?
Balık.
Şey böyle.
Evet, tamam. Bir tane pişmiş balık istiyorum. Bir tane mısır istiyorum.
Tamam.
Yumurta istiyorum.
Tamam.
İçecek istiyorum.
Tamam.
Şimdilik bu kadar isteklerim. Bekliyorum yemeklerimi.
Mısır. Bu da.
Yapılıyor mu yemekler?
Evet.
Balığım güzelce pişmiş olsun ocakta.
Hayır, bu ocak.
Evet, balık pişsin. Temizliyor musun balığı?
Hayır, kesiyorum.
Kesiyor musun?
Hı hı.
Tamam.
Oy, bu değil. Bu da.
Şimdi balık tavada nar gibi kızaracak arkadaşlar. Ben de afiyetle yiyeceğim.
İşte.
Pişti mi?
Hı hı.
Tamam. Balığımı bekliyorum.
Bak.
Masama oturdum. Şimdi sırada ne pişiyor?
Mısır.
Mısır pişiyor arkadaşlar. Havuç, havuç da istiyorum ben.
İşte. Tamam. Şu. Bir burada. Hı? Küçük havuç.
Evet, küçük havuç istiyorum.
Tamam. Böyle koyacağım.
Ceyda yemekleri yapıyor arkadaşlar. Benim için hazırlıyor. Havucu kesiyor şimdi.
Oy.
Benim de karnım çok acıktı. Sabırsızlıkla bekliyorum yemekleri.
Sen otur. Sen bir getireceğim, tamam mı?
Tamam, ben oturacağım şimdi. Havuç da pişiyor.
İşte.
Havuç da pişti.
Bak sen bekliyor değil mi?
Evet.
Saat bekle. Pembe. Çok güzel.
<coughs>
Bitti.
Aa, teşekkür ederim. Bir tane yemeğim geldi. Sırada ne var?
Neden misin?
Mısır var. Teşekkür ederim. Hepsi harika görünüyor.
Yumurta yapalım mı?
Evet, yumurta da istiyorum ben.
Ay dur. Artık. Ay.
Nerede yumurtanız?
Burada.
Evet, Ceyda yumurtayı kırdı arkadaşlar. Şimdi tabağa koydu. Pişirecek onu tavada. Tavaya döktük.
Bir daha.
Yumurta da pişti.
Da.
Evet. Yumurtayı böyle koyabilirsin oraya.
Ha?
Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, yemeklerim oluyor. Bir de üzüm istiyorum ben.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, masam harika görünüyor.
Ne? Hangisi istiyorsunuz?
Bir de üzüm istiyorum.
Tamam. Üzüm kesmek yok.
Üzümü kesecek misiniz?
Hayır. Şey, üzüm kesmek yok sadece.
Evet, üzüm kesilmez çünkü.
Ba.
Evet. Bir de kaşık alabilir miyim?
Evet. Kızım. Daddy.
Teşekkür ederim. Ben şimdi bunları afiyetle yiyeceğim arkadaşlar. Başka yemeğiniz var mı?
Hı?
Başka yemeğiniz?
Evet.
Yoruldunuz mu siz?
Hayır.
<laughs> Uyuyor musunuz orada?
Evet.
<laughs> Gördüm sizi, uyuyordunuz.
Evet.
Çok mu yoruldunuz?
Hayır.
Tamam. O zaman ben yemeğe başlıyorum. Bir de ben muz istiyorum.
Tamam. Bunu mu?
Evet, bir tane muz istiyorum.
Tamam.
Şöyle güzelce bir karnımı doyurayım restorana gelmişken arkadaşlar.
Ama bu.
Şöyle içeceğimi içeyim, çayımı. Hmm, çok güzel muzum da geldi.
Bak.
Yumurtam burada. Üzümümden de yiyeyim. Her şey harika görünüyor. Ellerinize sağlık.
Teşekkür
Evet, kaşıkla yiyeyim.
ederim.
Şöyle alayım.
Şundiye, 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 şundiye.
Tamam, siz gidebilirsiniz artık. Ben bunları yiyebilirim kendim. Balığımı yiyeyim. Çünkü restoranda yemek hazırlarken çok yorulmuş. Şimdi dinleniyor. Ben balığımı yemeye devam ediyorum. Her şey çok güzel olmuş arkadaşlar. Mısır da çok güzel.
Ben kalktım.
Kalktınız mı?
Daha çabuk direkten.
Evet, ben bunların hepsini bitirdim. Götürebilirsiniz artık.
Bu sabah diyeceğimi yıkıyor.
<clears throat> Evet, bulaşıkları da hemen yıkayın. Çünkü sizin restoranınız çok temiz. Evet arkadaşlar, ben yemeklerimi yedim. Ceyda şimdi masayı topluyor. Sonra bir kahve içip borcumu ödeyip hesabı ödeyip gideceğim.
Bulaşıklar yıkanıyor, tertemiz tabaklar diziliyor buraya.
Yatacağım.
Yumurtayı yedim ben.
Bak duruyor şimdi.
Evet, onu da götürebilirsin.
Şimdi bak.
Ceyda'nın restoranı çok güzel arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Bakın her şey tertemiz ve taze. Yemekler de çok güzeldi. Ben son olarak bir kahve alabilir miyim?
Evet, kahvede durdum ben.
O mavi bardakta kahve içmek istiyorum ben.
Ha?
Onda içebilir miyim mavi bardakta?
Ah, şu.
Evet, getirin içeyim ben onu. Kahve yapın bana.
Tabii mi? Ama tabii içinde var ki.
Var mı? Getirin o zaman ben içeyim onu. Siz buraları toplarken. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, son olarak yemeklerimi yedim, karnımı doyurdum ve kahvemi içiyorum. Ceyda da mutfağını çok güzel toparladı. Bakar mısınız? Gelir misiniz? Hesabı alabilir miyim? Hesabı alabilir miyim?
Evet.
Ne kadar borcum?
Üç.
Üç mü borcum? Buyurun şöyle veriyorum o zaman.
Bak.
Bunları da vereyim, bunları da alın. Her şey çok güzeldi. Ellerinize sağlık.
Anne.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Ama bak demek.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Ceyda bugün oyun hamurlarıyla çok güzel şekiller yapacak. Hadi bakalım Ceyda, neler yapacaksın bize göster. Hangi renkler var? İlk önce renkleri sayalım. Sarı, yeşil, kırmızı nerede? Kırmızı.
Ama çok mu anne?
Evet, şimdi teyzesi onları çıkaracak. Teyzesiyle birlikte Ceyda çok güzel şekiller yapacak. Oklavamız da var. Hamurlarımızı oklavamızla açacağız.
Ay.
İlk önce hangi hayvanın şeklini yapacağız?
Bunu.
Hangi hayvan onlar söyler misin? Kelebek nerede?
Bebek çonço.
Kedi nerede?
Bu dede.
Diğerine balina.
Vanilla.
Diğeri de balina. O zaman başlayalım yapmaya. Bakalım en güzel şekli teyzesi mi yapacak, Ceyda mı yapacak? Ceyda, sen hangi hayvanı yapacaksın anneciğim?
Hı?
Hangi hayvanı yapacaksın?
Çırak yapacağım.
Hadi aç bakalım oyun hamurunu. Oyun hamurumuzu oklavayla açıyoruz. Evet, Ceyda yoğuruyor şu anda. İlk önce yoğur oyun hamurlarını. Ceyda teyzesinden kopya çekiyor. Teyzemiz kelebek yaptı. Ceyda da balina yaptı. Ama balinamız bozuldu. Tekrar yap anneciğim.
Ne?
Evet, birleştir. Biraz çok olanlardan yap. Bak şunlardan yap mesela. Daha büyük olsun balinamız. Büyük balina yap. Küçük balina mı yapacaksın sen? Yavru balina mı olacak?
Hı?
Ceyda oyun hamurlarıyla çok eğleniyor.
Bir de
Şimdi sırada hangi hayvanımız var? Kelebeğimizi yaptık. Yeşil bir kelebeğimiz oldu. Ceyda oklavayla açıyor hamurunu. Ceyda hangi hayvanı yapacaksın anneciğim? Hangi hayvanı?
siyah yapacağım.
Ne yapacaksın?
Siyah.
Siyah renk mi? Evet, Ceyda siyah renk yapacakmış. Bir tane de yeşil kedimiz oldu. Sırada hangi hayvanımız var? Ceyda hadi bakalım bir tane de sen yap. Ceyda hamur açar gibi oyun hamurunu açıyor. Ceyda hangi hayvanı yapacaksın anneciğim?
Hı?
Hangi hayvanı yapacaksın şimdi?
Mania.
Balina. Evet. Hadi yap bakalım balinayı. Evet, Ceyda balinayı yapıyor. Çok güzel bir balina oldu. Alkış Ceyda'ya. Evet. Hadi şimdi kedi yap bakalım. Hangi renk yapacağız kedimizi?
Turuncu yapacağım. Siyah.
Turuncu mu yapacağız?
Nerede turuncu?
Turuncu rengimiz yok maalesef.
Siyah yapacağım.
Ceyda oyun hamurlarını karıştırdığı için renklerimiz karıştı böyle. Mesela yemek yapabiliriz Ceyda. Pizza mı yapsak acaba? Hadi pizza yapalım. Hadi teyzesi sen pizzanın hamurunu yap. Ceyda da sebzelerini yapsın. Sonra onu pişirip yiyelim mi Ceyda? Yiyelim mi pizzayı? Oyun hamuru yenmez. Biz oyundan söylüyoruz. Evet, pizza hamurumuzu açıyoruz.
Mania yapacak mı?
Ne yaptın Ceyda? Ne yaptın anneciğim?
Beşik.
Şimdi kocaman bir pizza yapacağız.
Sen bunu yap. Sen bunu yap.
<laughs>
Ya.
Ceyda pizza hamurunu aldı.
Açık kalmış.
Hadi bakalım en büyük hamuru kim açacak yarışı yapalım o zaman. Pizzadan vazgeçtik. En büyük hamuru Ceyda mı açacak yoksa teyzesi mi açacak? bir, iki, üç. Başla. Hayır ben de. Çok hızlı açıyorlar şu anda. Heyecan dorukta. Ceyda çok hızlı. Teyzesi de çok hızlı. Şimdi kontrol ediyoruz. Bitti. Herkes çeksin. Ellerini kaldır Ceyda.
Ben kazandım.
Bitti. Bakalım kim kazanmış? Ceyda iki tane hamur açmış. Teyzesi ise sadece bir tane açmış. Ceyda kazandı. Alkış. Alkış. Alkışla Ceyda kendini.
Ne yapacağız?
Hadi bir tane daha yapalım o zaman.
Hadi.
Hadi yapalım.
Sen bir daha yap. Ben bunu yapacağım. Sen çıkıyorsun.
Ama bu haksızlık.
Hı? Bahsetti.
Teyzeye çok az, Ceyda'ya çok hamur. Evet arkadaşlar, Ceyda oyun hamuruyla oynamaya devam ediyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.